O suratının kıymetini bil.
Sigorta yaptıralım.
Oğlum, bu suratı sigorta yaptırmaya para yetmez. <laughs> Nasıl pavyonda herkes senden korktu? Ha?
Cemal, o sonradan gelen deve amma dayak yedi ya. Aa, vuruyorum kaçmıyor.
Amma!
<laughs>
Ulan amma güldüm ha! <laughs>
Ya ben kimi dövecektim, kimi dövdüm?
Ya?
Niye geldi ki o öküz hiç anlamadım.
Anlamaya lüzum yok. Dayak yemek için gelen birini geri çevirmek erkekliğe sığar mı? Madem geldi, basacaksın sopayı. Nasibini alıp gidecek.
Ben öğlenden sonra yine dövmeye çıkıyorum. Dayak yiyecek çok insan var şehirde.
Bırak şimdi dövmeyi Hüsnü, Hüsniye'yi düşün.
Düşünüyorum.
Biraz daha düşün.
Düşünmekten anam ağladı. Bana bak. Hani ulan Hüsnü'ye gelecek demiştin? Nerede ulan Hüsnü'ye?
Dur oynama!
Hüsnü!
Dur oynama!
Hüsnü!
Geliyor. Yaklaşıyor. Yaklaştı.
Ah! Hüsnü, seni sevdiğimi yeni anladım. Yarın beni parkta bekle, olur mu?
Olur. Öptü. Beni öptü. Öptü beni, ah! <laughs> Allah Allah! İntihar etti ya. Karı meselesindendir.